Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şiş ile battaniye, yelek, hırka yapabileceğiniz bir kolay örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişimiz var. üç numara. Şimdi böyle parça olarak başlıyorum her zamanki gibi. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz yerde kullanırsınız. Hemen örneğimize geçmeden beş ilmek beş ilmek yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayar, sayılarını ayarlayın değerli izleyicilerim. Hemen bugün sizlere bir, iki, üç tane örneğin, yani on beş ilmek, iki tane de yanları için on yedi ilmek attım şişime. Arka yüzünden hemen başlıyorum. Alt ucuna isterseniz benim gibi böyle bir iki sıra araşe yaparsınız. Dilerseniz hemen de örneğe başlayabilirsiniz. Şimdi ilmeklerimizi attıktan sonra arka yüzün tamamını bakın ters örüyorum. Böyle hızlıca geçiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Şimdi böyle sıramı tamamladım. Hemen şimdi ön yüze geldik bakın. Ön yüzde yan ilmeğimizden sonra beş tane ilmeğimi araşı örüyorum. iki, dört, beş. Şimdi beş tane ilmeğimi de düz örüyorum. üç, dört, beş. Tekrar beş tane ilmeğimi araşı örüyorum. Ön yüzde. dört, beş. Yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzünde tamamını ters örüyorum. Tabii ben orta kalınlıkta ip kullandım. Sizler e, bebek battaniyesi yapacaksanız bebe yünü e, daha kalın şişle de yapabilirsiniz. dört numara şişle de yapabilirsiniz. Daha yumuşak olması için. Ama bebek takımı kendinize yelekler yapacaksanız üç numara şiş bence ideal diyorum. üç, üç buçuk en fazla. Şimdi bakın ön yüze geldik. Ön yüzde yine yan ilmeğimizden sonra beş tane ilmeğimi araşı örüyorum. Tekrar beş tane ilmeğimi düz örüyorum. beş ilmeği araşı ördüm. beş ilmeği düz. beş ilmek araşa, beş ilmek düz. Yani ön yüzde iki sıra bu işlemi yapıyoruz. Bakın izleyicilerim, şu an iki sıramız oldu. Arka yüzün tamamı ters.
Dilerseniz o arada siz örneğimi görün. Hemen şimdi ön yüze geldiğimiz zaman ön yüzde bu beşer ilmek olan yerin yerlerini değiştireceğiz. Bakın modelimizde de zaten beş düz beş ters. Sonra tekrar düzün üstüne ters, tersin üstüne düz yapmışız. Bakın şimdi şu an daha belli oldu bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Yan ilmeğimizden sonra bu araşanın üzerine beş tane düz örüyorum önce. Normalde birinci sırada beş tane haroşa ile başlamıştık. iki, dört, beş. Şimdi düzlerin üzerine beş tane haroşa örüyorum. Yine haroşanın üzerine beş tane düz örüyorum. Ne kadar zevkli ve kolay bir örgü. Bakın. Arka yüzü tamamı ters. Her sırasında arka tarafı hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Şimdi ön yüzde bir sırada anlattıktan sonra bugünkü videomu tamamlayacağım. Hemen böyle hızlıca geçiyorum. Kolay battaniye örneği izleyicilerim. Hediyelik, kendi bebeklerinize, torunlarınıza yapabileceğiniz bir örnek. Bakın şimdi yan ilmeğimizden sonra yine aynı beş tane ilmeğimi düz ördüm. dört, beş. Buradaki beş tane haroşanın üzerine yine beş tane haroşa örüyorum. Ön yüzde iki sıra bu şekilde yapıyorum. Sonra diğer arka yüzü geçip ön yüze gelince yine ilmek yerlerini değiştireceksiniz. Bakın. Arka tarafı tamamı ters örerken siz örneğimi izleyin. Ben de sizinle beraber örmüş olduğumu gösterip videomu bitirmek istiyorum. Ya da şöyle bir sıra daha e, anlatalım, tam anlaşılsın. Öyle de yapalım. Belki yeni öğrenenler olabilir. Bakın şimdi şöyle izleyicilerim. Zaten belli oldu. Bakın. Şimdi şuradan bir sıra daha başlayalım. Aynı birinci sırada yapmış olduğumuz gibi. Bakın düzün üstüne şimdi beş tane haroşa örüyorum. üç, dört, beş. Buradaki beş haroşanın üzerine beş tane düz örüyorum. Yine beş düzün üzerine haroşa. Hemen hızlıca arka yüzün tamamı ters geçiyorum.
Sizlerin e, sıkılmamanız adına böyle e, daha kısa videolar çekmeye çalışıyorum. Daha çabuk anlatıp daha kısa videolar. Bakın şimdi ön yüzde bu sıramızı da tamamlayalım o zaman. Yine aynı bakın. beş tane haroşa. Önce beş haroşa, sonra beş düz, sonra tekrar beş haroşa. Diğer ön yüzde de tam tersi beş tane düz, beş haroşa ile başlıyoruz. Bakın şimdi daha çok belli oldu. Şöyle. Arka tarafı zaten tamamı ters. Ön yüze geldiğinizde yine bu beş haroşanın üzerinde düz beş tane, arada beş haroşa, beş düz beş haroşa. Ne kadar kolay bir örnek değil mi izleyicilerim? Zaten yaptığınızda anlayacaksınız. Şöyle videomun şöyle tamamlayacağım. Bakın bu gri tonlarında, orta kalınlıkta. Bu da e, böyle nasıl bir renk tam bilemiyorum. Böyle sarı da değil, somon da değil. Yani ikisinin ortası bir renk. Umarım e, örneğimiz anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.